Retro kafasından herkese merhabalar. Hayda. Kafa ayarını yapmadık galiba ya. Retro kafasından herkese merhabalar. Bugünkü videoda emülatörlere kasetten yükleme yapacağım. Elimde Vestel'in eski bir deck sistemi var. İki kaset çalarlı. Bu işlem için kristal temizliği öneriliyor genelde ama ben böyle bir işlem yapmadım. Ve bu kaset çalarlar da epey gürültülü bir şekilde çalışıyorlar. Bakalım işlem sonucunda nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Bu işlem için ben şu kabloyu kullanacağım. Gitar amfisine ve gitara giren gibi bir soketi var. Bu tarafta da 3,5 mm bir ucu var. Bu ucunu teybimize takacağız. Headphone çıkışına. Bunu da bilgisayarımızın line-in girişine takacağız. İlk şu kasetle bir denememize başlayalım. Bu MSX bilgisayarları için Hero diyor, macera diyor. Yakından göstereyim. Üstünde kullanmamız gereken komutu da belirtmişler. Bir deneyelim bakalım. Play tuşuna basıyorum ve bilgisayara geçiyorum. Evet, Hero adlı oyunun, MSX oyununun kaydını almaya başladık. Audacity programında benim kayıt ortamım line-in şeklinde ayarlı. MSX sistemini ben kullanmadım açıkçası. Bunda kasetten veya disketten veya kartuştan bir yükleme yapmadım. Bu ilk deneyimim olacak. Tabii farklı bir deneyim olacak. Kasetten aldığımız ses kaydıyla emülatöre bir yükleme yapmaya çalışacağız. Bakalım sonuç nasıl olacak. Tabii çekim için aldığım kayıtta volüm biraz yüksek kalmış. Bunu daha sonra volümü kısarak düzelttim. -1 seviyesine bu kadar yakın olmamalı ses şiddeti. MSX sistemler için WAV kaydından CAS dosya tipine dönüşüm yapan Wav2Cas programını kullanacağız. İlk başta programın Normalize Amplitude Level ve Phase Shift Signal gibi seçeneklerini kullanmadan doğrudan bir çevrim yaparak denemeyi düşünüyorum. İşlem başarılı olmaz ise bu seçenekleri kurcalayabiliriz. OpenMSX emülatörünü kullanıyorum. Bu emülatörde öncelikle kullanacağımız bilgisayarı seçmemiz lazım. Hardware kısmından ben Vestel'in de dağıtımını yapmış olduğu Goldstar FC200 bilgisayarını seçiyorum.
Sistem ROM'ları emülatörün içerisinde beraberinde gelmiyor. İnternetten yüklemeniz lazım bunları. OpenMSX emülatörümüze kas dosyamızı sürükleyip bırakıyoruz. Ve kaset üstünde de bize belirtilmiş olan yükleme komutunu bilgisayarımıza veriyoruz. Ve yüklememiz başlıyor. Tabi izlenebilmesi için emülatörün ışınlanma modunu bulup kullanmam lazım. Yoksa bu yükleme epey uzun sürebilir. OpenMSX emülatöründe bu F9 tuşu. Sağ altta forward diye bir simge ile gösterdi bu modda olduğunu. Teyp imajının sonuna kadar geldik ama bir şey yükleyemedik. Face Shift seçeneğini deneyelim bakalım bir de. Evet, bu imajın yüklemesi de başarısız oldu. Şimdi de WAV dosyasını doğrudan emülatör üzerinde kullanmayı deneyeceğim. Evet, süper, başarılı. Hero oyunun açılış ekranı karşıladı bizi direkt. Tabi hala Warp modundayız. Bunu kapatmam lazım. Evet, sabit görüntüye baktığımız zaman grafikler fena değil. Aynı şekilde renkler de. Ancak tabi Texas Instruments'ın MSX1 serisi bilgisayarlarda kullanılan bu grafik çipi pek çok muadiline göre oyunlar anlamında yetersiz bir çip. Örneğin scrolling özelliği desteklenmiyor bu çipte. Ancak tabi başka enteresan özellikleri var bazı varyantlarında. Örneğin ikinci bir grafik çipini bir katman olarak kullanabiliyorsunuz. Diğer kasetimiz bu Atlet. WAV'ı direkt kullanmanın en uyumlu seçenek olduğundan hareketle bunu direkt artık emülatöre sürükleyip bırakıyorum. Evet, bu kasette de durum olumsuz. Diğerine geçelim. Oyunun yükleme adı Kage'ymiş. Kage Japonca'da gölge anlamına geliyor. Evet. Ninja'nın da ismi Iga Kage'ymiş zaten. Olabildiğince şirin bir ninja ve kendisi kadar şirin ninja düşmanları var oyunda. Tabi aynı sprite'ı kullanmışlar büyük ihtimalle. Bu oyunu ilk defa görüyorum. Şöyle bir hızlı bir ilerleme yapalım. Kaydıralım bunu.
Atari için Altirra emülatörünü kullanıyoruz. Daha önceki denemede en iyi uyumluluğu WAV dosyasıyla sağladığım için burada da aynı şekilde ilerleyeceğim. Teybi kontrol etmek için şöyle bir aracımız var. Gload komutunu kullanıyoruz. Yüklemenin hızlı olabilmesi için bu emülatörde de Warp modunu açacağım. Yüklemeyi başlatıyorum. Warp modunu kapatalım. Programımız yüklendi. Bir listeleyelim bakalım. Görünüşe göre Mete AŞ tarafından yazılmış bir Basic programı bu. Bir çalıştıralım. Teybi durdurmayınız diyor ama teyp zaten kendiliğinden durmuştu. Ben devam ettireyim teybi. ÖSS ile alakalı bir test programı sanıyorum bu. Hızlandıralım bakalım teybi. Maalesef testin kendisini göremedik. Sırada şu kasetimiz var deneyeceğimiz. Spectrum emülatörünü açıyorum. Fuse emülatörünü kullanacağım. Yine WAV dosyasını direkt deneyeceğim. Şimdiye kadar en iyi sonuçları bu yöntemle aldığım için R-Tape Loading Error diye bir hatayla karşılaştım. Bana çok aşina gelmeyen bu hatayı sanıyorum Spectrum kullanmış olanlar geçmişte sıklıkla almıştır. Kaydını yaptığımız WAV dosyasından emülatörde kullanabileceğimiz bir imaj elde etmenin alternatif yöntemi de MakeTZX programı. Bu programa ses kaydını verip emülatörde kullanabileceğimiz bir TZX imajı elde etmeye çalışalım bakalım. Programı çalıştırdığımda teyp kaydından aldığı 5. blok üzerinde hata olduğunu gösteriyor. Biz yine de şansımızı oluşan dosya ile deneyelim bakalım. Crack intro diyebilir miyiz bilmiyorum ama ona benzer bir ekran karşıladı bizi. 35 sene önce Mert Serter tarafından yazılmış diye tahmin ediyorum. Ancak devamındaki yükleme başarısız. Sırada Tepum'dan gelen şöyle bir kasetimiz var. 1-2-3 sözlük yazıyor üstünde. MakeTZX programı bir şey bulamadı bu kayıtta. Audacity ile WAV dosyasını açalım bakalım neler oluyor burada. Oba! Oryantal müzik kaydedilmiş buraya. Yaşanabilecek bu olayla ilgili daha önceki bir videomda benzer bir tespit yapmıştım. Ona bir göz atalım isterseniz. Açıkçası böyle bir alışverişin her zaman şöyle bir riski var. Last Ninja 2 gibi oryantal bir oyun çıkacak diye beklerken bunun içinden oryantal müzik çıkabilir. Ki daha önce yaptığım bir alışverişte çok sayıda kasetin içerisinde müzik çekildiğini görmüştüm. Bununla karşılaşmıştım. Ben bunu bir denemek istiyorum. Neyse ki elimde aynı kasetten bir tane daha var. Bir de ona bakalım.
Bunda hiçbir hata almadık. İçinde 3 tane program var gibi gözüküyor. TZX dosyamız oluştu. Hemen bir deneyelim. Yine aynı hatayı aldık. Artık bu hatanın spektrumcuların korkulu rüyası olduğuna emin oldum diyebilirim. ZX-BlockEditor diye bir program buldum. Bu programla TZX imajının içerisinden istediğimiz programları ayrı bir TZX imajı olarak kaydedebiliyoruz. Ders 3'ü çalıştıramadığıma göre ders 4'te bir şansımı denemek istiyorum burada. Hemen bir deneyelim. Tatlı bir sarı turuncu ile bir hareket gördüğüme göre başarılı olduk sanırım. Klavye eğitmeniymiş bu. Teybi durdur diyor ama teybi durdurma için ben seçeneği göremedim açıkçası. Psion diye muhtemelen ismini düzgün telaffuz edemediğim cep bilgisayarlarından tanıdığımız firma tarafından yazılmış, tepum tarafından da Türkçeleştirilmiş bir program. Açıkçası lot içerisindeki Spectrum'la beraber gelen orijinal kasette Türkçe olması dışında içerik sanıyorum aynı. Bir de sözlüğe bakalım nasıl bir şeymiş. Evet, bu da Spectrum bilgisayarın klavyesinden direkt girişi yapılabilen komutlarla ilgili bir rehbermiş. LED komutuna bakalım. Bir değişkene değer verir diyor. Maşallah programlama dili sloganı gibi komutmuş. Değerini bilmek lazım bu komutunda. Poke komutu ise biraz küfür gibi kısa olmuş. A adresindeki birimin değerini n. Hızlıca diğer kasete geçelim. Bunun içinde 6 adet program var gibi gözüküyor. Ses doğru ayarlı, lütfen bekleyin gibi pozitif mesajlar veren bir program. Yalnız beklemeye doyamadık bu videoyu çekerken. Beklemek sonuç vermedi ve yine ZX Block Editör'e dönüp parça çıkarıyoruz. Programlardan bir tanesi çalıştı. Tersten gitmişiz galiba biz. Çünkü bu kasetin ilk icrasına bakarsanız bunun da bir klavye eğitmeni olduğunu görüyoruz. Bir diğer kasetimiz bu. Yine aynı yollardan geçeceğiz. ZX Block Editör'de kırpmalar vesaireler derken bu programımız çalışmıyor. Program beni anladın ama yanlış anladın diyor sanki. Biz esas sürprizi yüklemeye hızlıca geçiş yapalım. Evet, pişti. Hemen deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş bu.
Evet, Nizamettin Ergunalp tarafından yazılmış bir oyun programı olduğunu tahmin ediyorum. Spectrum dehlizlerinde bir yerlerde mutlaka bunun bir kopyası vardır ama ben bulamadım açıkçası. Zaten pişti İngilizceye çevrildiğinde de adam akıllı bir çeviri çıkmıyor karşımıza. A Card Game falan diye bir çevirisi var. Oyunu oynamış olan, yazanı tanıyan veya aklınıza gelecek diğer yorumlarınızı bekliyorum. Program Basic'le yazılmış bu arada. Videonun başındaki ve birazdan çalacak müzik için Emre Şenkal'a, izlediğiniz için de sizlere çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.